Bugün sizlerle birlikte bal kabağı tatlısı yaptık fırında. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bal kabağı tatlısı yapacağız. Hem de fırında çok lezzetli bir şekilde. Gerekli malzemelerimiz pazardan aldığım, yıkadığım 2 kilogram bal kabağım var. 3 şöyle su bardağı toz şekerim var. Poşette ve fırında yapacağım. Şimdi yapımına geçiyorum. Öncelikle isteğe bağlı bal kabaklarımı şu şekil biraz küçülteceğim. Fazla iri olanları bu şekilde. Diğer kabaklarım da aynı şekil iri olanları böyle dilimleyeceğim. Dilimlere ayıracağım. İki ayrı fırın poşetine eşit miktarda paylaştırıyoruz bal kabağımızı arkadaşlar. İkisine eşit koyacağım. Bu şekilde paylaştırdım. İçerisine 1,5 su bardağı toz şeker ilave edeceğim. Şu şekilde. Şöyle içinin havasını alıyorum ve şekeri iyice karıştırayım içerisinde. Bu şekil fırında hem çok güzel kızarıyor, rengi çok güzel oluyor. Hem de daha çabuk kısa sürede pişiyor, daha lezzetli oluyor. Mutlaka böyle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde şekerini iyice her tarafına gelecek şekilde yaydım ve havası açık şöyle, içinde hava kalmayacak şekilde. Ağzında kendinin telleri var. Şu şekilde ağzını bağlıyorum. Bu şekilde. Diğerini de aynı şekilde yapacağım. Fırın tepsimi alıyorum şöyle. Şu şekilde. Bunu da fazla yer kaplamasın. Kaplamaması için bu şekilde. Arkadaşlar siz de farkına varacaksınız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Fırın poşetimizin patlamaması için şöyle delikler açıyoruz.
Poşetli fırında pişirirken mesela son ayar değil de bir düşüğü. Fırınım şu an ısınıyor. Fırınımıza gidiyor. Havasını aldım arkadaşlar. Su falan hiçbir şey koymuyoruz. Kendi sulanıyor ve çekiyor. Fırına gitmeye hazır kabak tatlılarımız. Arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi kendiliğinden sulandı. Çok yüksek değil fakat bir düşük ayarında yavaş yavaş kabak tatlılarımız kızararaktan pişecek. Pişip pişmediğine kürdan batırıp bakabiliriz. Suyunu çektiği an renginden zaten belli edecektir. Bu şekilde kabak tatlılarımız pişiyor şu an. Kabak tatlılarımız pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Şöyle içini göstereyim. Ortadan bıçakla keseceğim poşetimi. Kabaklarımızı, tatlılarımızı çıkartacağız. Süslemek için ceviz ve tahin kullanacağım. Şu şekilde açıyoruz içerisine. Şerbeti içerisinde şu şekil. Gördüğünüz gibi hiç su falan koymamıştık. Kendi sulandı ve tamamen kendi suyu. Lokum gibi pişmiş arkadaşlar. Şöyle alayım.
Kabak mı?
Evet, kabak tatlısı. Şöyle. Tabağımıza alalım.
Ben de.
Dağılmasın diye arkadaşlar yavaşça alıyorum. Hala sıcak. Bir taraftan hemen soğutacağız. Şu şekilde. Hatta şerbetinden de üzerine gezdireyim. Şu şekilde. Üzerine tahin gezdiriyoruz. Ve ceviz serpiyoruz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun.